Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle muzlu milkshake tarifi yapacağız. Şimdi malzemeleri sayayım sizlere. Bir tane bardak, bir tane muz, bir yarım çay bardağının yarısı kadar süt, biraz şeker, bir tane çay kaşığı, biraz bal ve kesme şeyimiz. Evet, şimdi tarifimizi yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce muzumuzu doğruyoruz. İlk önce açalım. Şimdi doğrayalım. Doğruyoruz. Bu arada söylemeyi unuttum. Bıçağı kullanırken muzu büyükleriniz kessin. Siz kesmeyin. Muzumuzu doğradık. Şimdi parçalama aletimize koyabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle çekiyoruz. İyice püre haline gelene kadar çekiyoruz böyle. İyice püre haline gelecek. Böyle devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muzumuz püre haline geldi. Şimdi çay bardağının yarısı kadar sütümüzü ekliyoruz. Şöyle. Evet, şimdi bir daha şöyle parçalayıcıdan geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle bir iki dakika yapmanız yeterli. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi kapağını açıyoruz ve bardağımıza döküyoruz. Şimdi bardağımıza döküyoruz. Şimdi şekerimizi ekleyelim.
Evet, şimdi şekerimizi karıştırıyoruz. İyice erisin milkshake'imizin içinde. Şimdi bir tatlı kaşığı balımızdan koyuyoruz. Evet, şimdi balımızdan koyuyoruz. İyice karıştırın arkadaşlar. Şekerle bal karışsın. Gördüğünüz gibi bal iyice içine karışıyor. Şimdi bunu bir iki dakika daha karıştırın. Ondan sonra afiyetle içebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi pipetimizi ekliyoruz. Tarifimiz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.